Bilişim Gündemi.
T R T Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programından herkese iyi hafta sonları. Bu hafta Bilişim Gündemi programımızda Tolga Bozdağ Bey konuğumuz. E, kendisi bilişim sektöründe e, aktif olarak görev yapan e, başarılı bir e, iş adamı aynı zamanda. E, kendisinin yapmış olduğu projeler hakkında konuşacağız.
Teşekkürler.
Aynı zamanda oldukça önemli bir konu. E, son zamanlarda aslında ülke gündeminde de tartışılan bir konu. Enerji ve bilişim konusu ki bunu çok farklı boyutlarıyla tartışılıyor. O konulara da e, biraz açıklık getireceğiz. Tolga Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tolga Bey, dinleyicilerimize öncelikle e, kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Öncelikle e, tekrar burada olmaktan ne kadar mutlu olduğumu söylemekle başlamak istiyorum. E, Pikotek firması genel müdürü olarak buradayım. E, Pikotek dokuz Eylül Üniversitesi bünyesindeki Depark Teknoparkı'nda e, hizmet veren bir Ar-Ge ve mühendislik firması. iki bin dokuzda kurulduk. E, çıkış noktamız e, yerli mühendislik katkısıyla e, bir takım sistemler üretmek üzerineydi ve bunu çok kısaca özetlemek gerekirse uzaktan izleme ve denetleme sistemleri başlığı altında e, atık su izleme, e, atık su kalitesi izleme istasyonları ve son olarak da genelde piyasada enerji izleme sistemleri olarak bilinen, e, bizim tarafta ise Dimon Etkin Enerji Yönetim Sistemi olarak adlandırdığımız, e, özellikle e, isminden de belirtildiği gibi enerji sektöründe e, veri toplayan, verileri analiz eden ve bir sonraki aşamada da tahminleme yapan bir sistem ortaya çıkardık. E, tabii bu tür çalışmaların reel sektörde yer bulması e, bizi e, ciddi kamçılayan bir detay. Yani e, Türkiye'deki, ben konuya böyle direkt girdim ama <laughs> e, Türkiye'deki en büyük sıkıntılardan biri Ar-Ge ve inovasyon tamam önemli ama bunların e, reel piyasada yer bulması çok daha önem taşıyor.
E,
Özellikle yerli ürünlerle e, ortaya çıkması daha da önem taşıyor. Biz de bunu başardığımıza inanıyoruz şu an.
evet, e, özellikle sizin de bahsettiğiniz gibi gerçekten e, ikinci bölümde aslında tartışacağız biraz daha belki uzun o- e, o- detaylı olarak e, yerli yazılımların ve teknolojilerin özellikle enerji sektöründeki önemi oldukça e, fazla.
Evet.
E, Peki bu projenizden biraz başlangıçta bahsedelim isterseniz. Çünkü biz bunu iki sene önce de aslında konu almıştık.
Evet, evet, çok kısa.
Proje biraz daha sıcaktı da o zaman, daha yeni bir şeydi.
Evet, evet, evet.
E, bildiğim kadarıyla İSKA destekli bir projeydi.
Doğru.
E, burada Teknokent e, kısmı da çok önemli. Yani aslında e, bir anlamda Türkiye'deki bu bilişim ve teknoloji desteklerini falan tartışırken hep yer verdiğimiz, hep karşımıza çıkanlar işte devlet destekli, e, ajansların bunları özellikle e, ciddi şekilde desteklemesi, yönlendirmesi, belirlemesi e, ve bir taraftan da teknokentler. E, teknokentler artık oldukça önemli bir e, konuma sa- sahip Türkiye'de. İşte İzmir açısından da böyle. İşte İzmir'de te- sizin bahsettiğiniz dokuz Eylül Teknokenti var. Ege Üniversitesi'nin benzer şekilde. Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nün Urla'daki Teknokenti.
Evet, Ekonomi Üniversitesi'nin var.
E, Yine yakında Manisa Celal Bayar Üniversitemizin e, Teknokenti de hizmete giriyor.
Hı hı. Evet,
E, bu teknokentler aslında çok da önemli bir yer alıyor. E, bize bu kapsamda projenizi e, anlatır mısınız? Dinleyici arkadaşlarımız içerisinde de belki bu tarz proje fikirleri olan arkadaşlar vardır. Onlara örnek olabilir.
teşekkür ederim. Şimdi iki bin on iki yılında bahsettiğiniz gibi İzmir Kalkınma Ajansı e, yenilenebilir enerji ve çevre başlığı altında bir e, destek açtı. Şimdi bu desteğe genelde başvurular e, rüzgar ve güneş enerjisinden e, elektrik enerjisi elde etme şeklinde idi. E, bizim çok çıkış noktamız da şu oldu. Tamam, enerji e, Türkiye'de üretiliyor, tüketiliyor ama bunun da bir şekilde e, gerçek zamanlı olarak takip edip nerede, verimlilikte neredeyiz bunu göstermek gerekiyorla başladık aslında biz bu işe. E, yaklaşık bir buçuk sene falan sürdü ortaya çıkması ve ilk iki bin on dörtte e, İstanbul'daki e, enerji fuarında da lansmanını yapmıştık. Zaten sizle hemen onun akabinde <laughs> görüşmüştük. Dediğiniz gibi bayağı e, heyecanlı bir şeydi, safhaydı bizim için. Ama şu an e, bu son geçen iki sene içinde e, piyasada yer bulmuş, kendisini kanıtlamış ve gerçekten de hedef, e, çıktığımız hedeflere de ulaşmış bir sistem olarak ortaya çıkıyor. Yani kısaca özetlemek gerekirse e, birazdan detaylarına da gireriz sektör bağlamında. Şimdi enerji çok önemli Türkiye'de biliyorsunuz. Mesela e, çok kısa iki tane örnek vereyim. E, dün itibariyle yine e, mazot ve şeye benzine zam geldi. Şimdi bunlar tabii hani sadece aracı etkileyen detaylar değil, bütün sektörü etkileyen detaylar. Ve e, dolar ve dolar kurundaki her e, on kuruşluk artış Türkiye'ye kırk milyar T L'lik gibi ek bir borç yüküne sokuyor. Şimdi enerji de sizin direkt dışa bağımlı olduğunuz bir kavram. Şimdi buradaki her türlü artış sizin üzerinize ciddi yükler e, oluşmasına yol açıyor. Bu yüzden e, burada verimlilik çok büyük önem taşıyor. Yani Ben o iki kavramı ayırıyorum burada bu arada. Tasarruf değil, verimlilikten bahsediyorum. Yani siz evinizde olsun, iş yerinizde olsun, fabrikanızda olsun, yani nerede olduğunuz çok önemli değil. E, belli bir çıktıyı elde etmek için belli enerjiyi harcamak zorundasınız. Siz oradan tasarruf edemezsiniz. Ama verimli kullanmak zorundasınız. Yani gerçekten bir çıktı için ne kadar enerji harcamanız gerekiyorsa bunu harcamak zorundasınız. Fazlasını değil, biz bunu göstermek amacıyla yola çıktık.
Veya tam tersten anlatımla bir birim enerjiyle en fazla çıktıyı e, almamız lazım ki bu tasarrufun dışında bir unsur enerjinin e, gerçekten verimli kullanabilelim.
Evet, evet, evet. Aslında evet, yani evet,
Çünkü aslında siz de bahsettiniz, gerçekten enerji aslında dünyaya bak baktığımızda, küresel dünyaya baktığımızda e, ülkeler arası güç savaşı haline dönüşmüş bir şey.
evet,
Yani aslında belki de e, o konuya çok fazla da girmeyeceğiz.
evet, evet.
Uzmanlarının şeyi ama işte Orta Doğu'da yaşanan bir takım güç dengeleri, e, petrol kaynaklarının orada oluşu, doğalgaz kaynaklarının orada oluşu gibi birçok faktör aslında dünyadaki dengelerin enerjiye e, doğru olduğunu, bu enerji üzerinden politikaların yürütüldüğünü, işte Türkiye'nin yıllardır yapmış olduğu başarılı işte doğalgaz e, hatlarının e, çalışmaları, projeleri, e, anlaşmalarına sağlamaları gibi. Aslında enerji dünyada çok önemli ve kritik bir noktada şu anda. O yüzden e, sizin bahsettiğiniz gerçekten bu enerji evet kıymetli. Eldeki enerjiyi en verimli şekilde kullanmak da daha da kıymetli. İşte sanırım bilişim teknolojileri de burada devreye giriyor.
Evet, evet. Bilişim burada devreye giriyor. Çünkü e, şu an baktığınızda genelde manuel sistemlerle insan, insanlar e, bir şeyleri izlemeye çalışıyorlar. E, fakat bu belli zaman periyotlarıyla baktığınızda birçok şeyi kaçırmanıza yol açıyor. Yani aylık, haftalık veya günlük takiplerle e, gerçekten o verimliliğe ulaşmanız pek mümkün olmuyor. Şimdi bilişim burada devreye giriyor. Bilişimin devreye girdiği iki detay var. Bir üretilirken, biraz önce bahsettiğim gibi, bir de tüketilirken. Şimdi tüketilen noktalar, örneğin bizim daha çok hizmet verdiğimiz endüstriyel tesisleri ele aldığınızda e, orada bir ürün ya da hizmet çok önemli değil. Üretilirken birçok e, yan unsurlar harcanıyor. Yani enerji aslında sadece insanlarımızın aklına gelen elektrik ve doğalgaz değil. Orada birçok unsur devreye giriyor. Yani basınç lavası, kızgın yağı veya e, mesela çimento ya da seramik sektörlerinde olduğu gibi ortamın nemi, sıcaklığı ve benzeri gibi birçok unsur ortaya geliyor. Şimdi siz bütün bu unsurlardaki verileri toplamak zorundasınız. Bu birinci adım. Topladıktan sonra bunları analiz etmek önemli. İşte bilişimin en çok aslında devreye girmesi gerektiği nokta bu. Çünkü verileri toplayıp göstermek işin en basit kısmı. E, burada insan faktörünü daha çok devreye soktuğunuzda E, istediğiniz verimliliği bazen elde edemeyebiliyorsunuz. Bu yüzden o verilerin analiz edilmesi ikinci bir adımda daha çok önem taşıyor. Üçüncü bir adım ise şu an e, son bir senedir siz de takip ediyorsunuz. Çok böyle konuşulan bir konu. E, bizim tahminleme dediğimiz yapay zeka modülleri bu sefer ortaya çıkıyor. Yani burada geçmişteki minimum bir senelik e, topladığı verilerle bir sonraki dönemi tahminleme yapmak ve bunu da e, zaman içerisinde geçmiş dönemle karşılaştırarak farklı bir durum oluştuğunda sizi uyarmak gibi çok özel detaylara girebiliyorsunuz. E, bu bağlamda baktığınızda tamam, enerji çok önemli. E, bilişim bu önemi en az iki katı e, ortaya çıkarıyor. E, o konulara da tabii yine gireceğiz ama mesela son zamanlarda konuşulan yine bir konu daha var biliyorsunuz. Özellikle bu son elektrik kesintilerinde bir takım siber saldırılardan bahsediliyor.
Evet, evet.
Ee, şimdi en son yaptığımız bir araştırmada Türkiye'de yaklaşık beş yüz yirmi sekiz kuruluşta e, siber güvenlikle ilgili kurum ve kuruluşlarda bölümler var. Bu yeterli mi? Değil. Bir başlangıç için önemli ama yeterli değil. Şimdi Türkiye'de özellikle bizim firma olarak çıkış noktamız yerli mühendislik katkısından bahsediyoruz hep. Şimdi konuyu oraya bağlayacağım. Mesela siz de biraz önce bahsettiniz. E, teknoparklar var, işte Kalkınma Ajansı'nın bir e, takım destekleri var. Özellikle İzmir e, bağlamında baktığınızda İzmir'de gerçekten çok ciddi bir altyapı var. Yani bilgi ve gençlik altyapısı var.
Evet.
Yani gümbür gümbür geriden gelen bir gençlik altyapısı var.
A- Aynen öyle. Biz de zaten e, çoğu zaman da programımızda bu konuyu ele alıyoruz. Gerçekten İzmir bilişim anlamında e, Türkiye'nin yükselen bir yıldızı e, olarak bakabiliriz.
Evet, evet,
E, oldukça önemli bir potansiyele sahip. E, tabii potansiyelin doğru yönlendirilmesi oldukça e, önemli. Ben e, şu noktayı özellikle biraz daha açmanızı istiyorum. Şimdi bu enerjinin öneminden bahsettik, bilişimin öneminden bahsettik.
buyurun.
İşte tam bu nokta projeyi biraz daha devam edelim bence.
Tabii.
Çünkü sizin e, bu projeniz gerçekten şunu da göstermiş oldu aslında. E, İSKA'nın desteği, Teknokent desteği, sizlerin o girişimci ruhunuz e, ve ciddi bir alandaki açıklığı görerek enerji sektöründe hizmet veren e, bilişim anlamında başarılı bir projeye imza atıldı. Ve bu proje şu anda ne aşamada? E, yanlış bilmiyorsam yurt dışı ortaklıklar, çözüm ortaklıkları da söz konusu, farklı yerlere giden artık e, başarılı bir projeden bahsediyoruz burada. Ve ikinci aşamada işleyeceğimiz o konuyla aslında direkt ilişkili bir konu belki de. Yerli yazılım, yerli teknoloji, e, yerli fikirler ve bunlara sahip çıkılması konusu. Şu anda projeniz ne aşamada? İlerliyor mu? E, ortaklıklar anlamında e, hangi boyutta?
Şimdi e, projemiz şöyle. Bu son özellikle iki seneyi ele aldığımızda hani Türkiye'nin geçirdiği e, belli bir süreç var. Bu süreç bütün sektörleri de etkilemesine rağmen e, özellikle burada girişimci arkadaşlara parantez açarak bunu söylemek istiyorum. E, sizin hedefiniz doğruysa, Yaptığınız iş doğruysa e, etkilenme oranı diğer sektörlere göre daha az oluyor. Çünkü hep baştan aynı şeyi söylüyoruz. Enerji önemli bir konu. İnsanlar artık e, şu son zamanlarda enerjide verimliliği de aşıp e, bir birim enerji e, en optimum kaça mal ederimi irdelemeye başladılar. Ve burada da bizim yaptığımız sistemler zaten devreye giriyor. E, bu bağlamda e, biraz önce bahsettiğiniz gibi reel sektörde çok ciddi karşılık buldu. Geliştirmeye tabii ki devam ediyoruz. Çünkü bu tür sistemler bilişimde biliyorsunuz yerinizde e, durmak mümkün değil. Yani bunu ben şeye benzetiyorum. Bir bisiklet kullanmaya benzetiyorum. Devamlı kullanmak zorundasınız. Durduğunuz an düşersiniz gibi.
Evet, biz de bazen e, benzer bir şekilde programlarımızda yer verdik. Canlı organizmalara benzettik. Yani bilişimde yazılım, teknoloji sürekli güncellenen, sürekli devam eden canlı bir organizma gibi onu bir çocuk gibi büyütüyorsunuz, devam ediyor.
Evet. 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 Şimdi bu bağlamda e, biz TÜBİTAK'tan aldığımız ikinci bir teşvikle ikinci fazını sonlandırdık yakın zamanda.
Önemli o.
Yani burada e, gelişmeye yönelik bir takım ekstra modüller ekledik. Biraz önce bahsettiğimiz tahminleme modülünde ciddi noktalara ulaştık ki şöyle e, bir örnek verebilirim. E, geçmiş verileri ele aldığınızda yüzde doksan doksan ikileri bulan e, tahminlemelere ulaştık ki bu çok ciddi bir rakamdır doğruluk oranı olarak baktığınızda. E, aynı zamanda e, bir takım bahsettiğiniz gibi çözüm ortaklıkları kurduk. Bu çözüm ortaklıkları şu an isim vermem doğru olmayacaktır. Hem yurt içinde hem yurt dışında bu sistemin e, başarılı bir sistem olarak ve e, daha geniş alana yayılması için çalışmalara başlattık. E, tabii burada sadece bir sistem, yani bizim yaptığımız bir sistem olarak bunu ele almamak lazım. Neden diyeceksiniz? Özellikle bizim firma olarak en büyük e, iddialarımızdan biri de şu. E, belki şu an dinleyicilerimize farklı bir alan gibi gelecektir ama savunma sanayide de bizim bir takım işbirliklerimiz var. Ama bizim o işbirliklerine girme nedenimiz e, sivil savunmanın en az askeri savunma kadar önemli olduğu konusunda fikirlerimiz olduğu için biz bu tür işbirliklerine girdik ve bu fikirlerimiz karşı taraftan da bize e, olumlu olarak döndüğü için bir takım anlaşmalar yaptık ve bu konuda çalışmalar yürütüyoruz. Yani nedir bu? Biraz önce bahsettiğimiz gibi özellikle enerji sektöründe e, maalesef Türkiye'de hem ileriye dönelik e, altyapıları kurgulayan sistemler hem de şu an özellikle donanım ve yazılım anlamında mevcut olan sistemlerin çok büyük oranı yabancı firmalara ait.
Bu oldukça önemli bir husus çünkü e, aslında e, işte ülkemizi de düşündüğümüzde işte on beş Temmuz'dan sonraki yaşanan süreçler e, veya dünyadaki yaşanan savaşlar, e, siber savaşlar olsun, e, birçok e, farklı savaşlar.
Evet,
Enerjiyi de önemli bahsettik. Bu savaşların aslında temelinde, odak noktasında hep enerji paylaşımı da belki e, önemli. Yani artık toprak paylaşımı falan değil. Yani toprak olduğu için değil aslında, orada enerji imkanları, yatakları olduğu için insanlar bu kavgayı ülkeler veriyorlar.
evet, doğru.
E, o enerjiye sahip olmak bir tamam, üretmek tamam ama mevcut enerji e, faktörlerini de korumak da önemli. Yani adeta ülke topraklarını korur gibi enerji faktörlerini de onu paydaşlarını da korumak gerekiyor sanırım. İşte bahsettiğiniz gibi e, geçen haftalardan örneğin işte İstanbul bölgesindeki bir e, elektrik hatlarına yapılan sabotaj, oradaki bölgenin olumsuz etkilenmesi, birçok sanayi kuruluşunun günlerce e, faaliyet yapamadığını belirtmesi ne derece doğru tabii tartışılır ama e, oldukça önemli. Hatta belki felaket senaryoları eskiden depremler e, veya sel baskınları falan gibi film senaryoları oluyordu. Belki ilerleyen süreçte e, bir ülkenin enerji sektörünün siber saldırılarla çökertilmesi de bir film senaryosu olarak karşımıza çıkabilecek.
Aslında e, doğru söylüyorsunuz ama bu senaryo değil, şu an çok kısa zamanda da yaşanabilecek şeyler. Yani e, bahsettiğim gibi biz e, savunma sektörüne sivil savunmanın önemini belirterek girdik. Hatta orada bazı görüşmelerimizdeki, sohbetlerimizdeki verilen detaylar gerçekten sizin bahsettiğiniz gibi artık iş film senaryosundan çıkıp şu an reel hayatta uygulanabilir bir konumda. Yani bu hem askeri anlamda kullandığınız teçhizatlardan da bahsediyorum. Hani bir uçağın, bir tankın bir kontrol sisteminden de bahsediyorum. Bunların da özellikle yerleştirilmesi çok önemli. Bir de bahsettiğiniz gibi özellikle enerji başta olmak üzere. Çünkü enerji e, ve kullandığınız su ve benzeri şeyleri bir araya getirdiğinizde buradaki en ufak bir sıkıntı milyonlarca insanı aynı anda etkileyebilecek bir detaya dönüşüyor. Ve burada biraz önce bahsettiğim gibi hep yabancı e, aktörlerin rol olduğu sektörlerden bahsediyoruz. Zaten bizim firmanın ve özellikle bu sistemin çıkış noktası da bu. Yani bu aktörlere karşı bizim e, Kalkınma Ajansı olsun, sizin gibi hocalarımızın olsun ve e, teknoparkların desteğiyle en azından bu tekeli kırabilmemiz gerekiyor. Bu çok önemli. Bu şey gibi algılanmasın. Yani hani bir sistemin e, işte firmamızın çıktığı bir ürünün piyasada daha fazla yer bulması değil. Aslında bu tamamen bir ülke politikası haline dönüşmesi gerekiyor. Aslında e, baktığınızda devletimizin de bir takım bu konuda şeyleri var. Çalışmaları, teşvikleri var.
Evet, özellikle ben o noktayı açacağım. Ben dinleyicilerimiz açısından da şu anlamda belki anlam bulacaktır bu şey.
Var.
E, son yıllarda aslında devlet büyüklerimizin, e, Cumhurbaşkanımızın, Başbakanımızın, ilgili bakanlıkların hep açıklamaları var. İşte yerli yazılım, yerli teknoloji, e, kodlamanın dersi olması, bilişim anlamında e, önemli işleri yapmalıyız, kendi teknolojimizi üretmeliyiz, kendi uçağımızı üretmeliyiz gibi. E, burada enerji için de, yazılımlar için de söyleniyor. İşte aslında bahsettiğimiz konuda belki dinleyicilerimiz işte evet güçlü bir ordu e, önemli. Fakat bu sözlerin ne anlama geldiğini aslında burada biraz açıklamış olduk sanırım. E, yani gerçekten teknoloji, yazılım, artık savaşlar veya diğer şeyler e, sadece topla tüfekle olmuyor işte. Siber saldırılardan bahsediliyor. Ki nitekim e, ülkemizde de bu anlamda ciddi politikalar var. Siber güvenlik ordusu kurulması, bununla ilgili çalışmalar yapılması. Ama enerji sektörünün korunması da galiba başlı başına bu alanda önemli bir faktör olmuş oluyor.
E tabii çok önemli. Mesela e, özellikle enerji santralleri kısmına baktığınızda enerji santralinin tümünü yöneten bir kontrol sistemi var. Yani mekanik sistemle beraber kurgulanan bir sistemden, altyapıdan bahsediyorum ve bunların neredeyse tamamı yabancı. Yani e, dışarıdan çok küçük bir müdahaleyle, abartmıyorum, o santrali tamamen off duruma sokmanız çok kolay. Ve biz bu risklerin üstünde yaşıyoruz aslında. O yüzden bilişim çok önemli tamam ama yerli bilişim çok daha fazla önemli bu bağlamda.
O zaman e, bizi dinleyen dinleyicilerimize, akademisyenlerimize, genç bilişimci arkadaşlarımıza gerçekten yeni yerli teknolojinin, yerli yazılımın e, olan ihtiyacımız, e, mutlaka bu alanda çalışmalar yapılması gerektiği, e, adımlar atmamız gerektiğini konuşmamız lazım. Burada bazen şununla karşılaşıyoruz. İşte e, tabii ki bunun eleştirisel yönü olabilir ama e, bazen e, ya yeterli destek alamıyoruz, yeterli imkanlar olmuyor gibisinden. İşte burada Tolga Bozdağ Bey ile enerji sektöründe yapmış olduğu, e, TÜBİTAK tarafından, İSKA tarafından desteklenen, Teknokent'ten yürüttüğü ve e, dünyada aslında şu anda e, belki de konuşulan çalışmalardan birisi.
Evet,
Başarılı bir projeden bahsediyoruz.
teşekkür ederiz.
Demek ki aslında belli faktörler yer, e, bir araya geldiğinde e, bunlar yapılamaz şeyler değil, yapılabilir. O yüzden e, belki inandığımız projeler için daha fazla savaşmamız lazım, daha fazla uğraşmamız lazım. E, imkanlar da var burada. Siz herhalde bu imkanları bulmakta çok da mutlaka zorluk yaşadınız ama çok da büyük zorluk yaşamadınız değil mi?
Ya şöyle, e, tabii ki biraz önce bahsettiğim gibi bu son özellikle sekiz on yıla baktığınızda ciddi destekler var, ciddi teşvikler var. E, önemli olan biraz önce e, konuşmamızın başında bahsettiğim gibi doğru projeyi kurgulamak ve onun altyapısını oluşturduktan sonra bu projeyle ilgili nerede nasıl destek alırım aslında biraz daha işin şey tarafı, kolay tarafı. Hani bunu şey gibi algılanmasın. Yani gidildiği zaman hemen çok kolay para bulunuyor ve benzeri gibi değil. Ama e, alabileceğiniz teşvikler, destekler var. Önemli olan emek, çaba ve e, bırakmamak. Yani özellikle gençlerimizin son zamanlarda bu girişimcilik ruhları çok üst düzeyde. O yüzden de e, biraz emek tarafında, harcadıkları zaman tarafında aceleci davranıyorlar.
Ve sürdürülebilir olması çok önemli.
Ve tabii sürdürülebilir olması önemli. O yüzden e, sabırla çalışıldığı zaman e, özellikle bizim sektörde enerji ve bilişimi beraber ben burada söylüyorum. E, başarıya ulaşılmaması mümkün değil.
Evet. Tolga Bey, yavaş yavaş programda sonuna geliyoruz.
Hı hı,
E, şöyle bir toparlamayla bitirelim isterim ben.
hı
E, sizler bu enerji sektörünü çok iyi tanıyan, bundaki bilişim altyapısını çok iyi tanıyan bir uzmansınız.
hı, hı
E, Türkiye'de neler yapılması lazım enerji sektöründe bilişim altyapısının iyileşmesi için?
hı, hı hı,
E, ve nelere ihtiyaç var? Belki bizi dinleyen dinleyicilerimiz arasından proje fikirleri ortaya çıkabilir.
hı.
E, tespitleriniz nelerdir bunlar? Bunlarla dinleyicilerimize vereceğiniz mesajla programımızı yavaş yavaş bitirelim.
Ya dediğimiz gibi e, enerjide bilişim önemli. Şu an siz bu soruyu sorduğunuzda aklıma şey geldi. Mesela biz firma olarak İzmir Ticaret Odası'nda organizasyonunda e, URGE kapsamında desteklenen yirmi iki firmadan biriyiz şu an. Mesela URGE'de biz şunu başardık. E, beraber çalışma disiplinini kazandık orada. Hani herkesin farklı kabiliyetleri var, bu kabiliyetlerin birleştirilmesi. Şimdi enerji sektöründeki yapılacak çalışmalarda böyle bir şey olması gerekiyor. Çünkü hep bahsediyoruz işte büyük dev yabancı e, rakiplerden ve onlardan bahsediyoruz. Ama onların kendi e, iç şeylerine, e, kabiliyetlerine baktığınızda çok çeşitli alanda çok çeşitli çözümleri var. Yani biz bir firma olarak sadece kendi şeyimizle, sistemimizle, onlarla tamamen baş etme gibi şansımız yok. O yüzden e, birincil anlamda herkesin kendi kabiliyetlerini birleştireceği bir platformların oluşturulması lazım. Yani genel kapsamlı. Yani bu ne demek? Yani bir e, çözüm ortaya çıkarılacak. Bu çözüm herkes kendi kabiliyetini kendi sisteminin içine koyacak ve geniş kapsamlı bir çözüm olacak. Böylece güçlü olacaksınız.
Evet.
Ve biz bunu mesela URGE çalışmasında yapmaya başladık ve İzmir'de böyle bir şeyin oluşması da gerçekten bizim adımıza mutluluk verici. Bunu enerji sektöründe de sektör bazlı yapmamız lazım. O yüzden eee, gençlerimizin veya mevcut sistemlerimizin teknoparklar olsun bahsettiğiniz gibi veya teknopark dışında da birçok başarılı firmamız var. Bunu bir organizasyon halinde e, birleştirilip bir çözüm ortaya çıkarılması ve bunun sektöre uygulanması lazım. Ki zaten e, şöyle bir araştırmaya baktığınızda bizim gibi e, belli çözümleri olan ve sektörün farklı dallarında çalışan birçok firma var. Aslında bunların birleştirilmesi çok da zor bir detay değil. Biz bunu başarırsak çok daha bu bahsettiğimiz siber saldırı ve benzeri şeyler ileride konuşulmayacak bir hale geleceğine ben inanıyorum işin açıkçası.
Evet, o dediğiniz oldukça önemli çünkü politikaların belirlenmesinde bu iş birliği çok önemli.
Evet,
Yani biz şu anda galiba şu oluyor, işte bilişim firmaları kendi başlarına bu konuları tartışıyor.
evet,
Enerji sektörü kendi başına ama bu unsurların bir araya getirip ortak tartışılması sanırım önemli.
evet.
Ben şunu e, gördüm İzmir'de en azından, size de o anlamda sorayım.
Ha, ha.
Söylediğiniz şeyle de çok ilişkili belki de.
Hı,
İşte iki yıldır İzmir'in özellikle başarılı projelerini, çalışmalarından bahsediyoruz hep.
hı, hı, hı.
E, İzmir'de o birliktelik diğer illere göre sanki çok daha güzel yakalanmış şekilde. İşte İzmir Kalkınma Ajansı, Ticaret Odası, e, Sivil Toplum Örgütleri, Türkiye Bilişim Derneği.
Evet, evet.
Bunlar ortak bir masaya oturup ortak projelere imza atabiliyorlar. Bu aslında İzmir'in herhalde e, en güçlü olduğu noktalardan birisi olarak karşımıza çıkıyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi orada iki e, şey var, detay var. Birincisi dediğiniz gibi İzmir'de bu e, konu şu son zamanlarda ciddi hareketlendi. İkincisi de İzmir şu an e, özellikle devlet tarafından da bilişim sektöründe İstanbul'un da üstüne oturtulmaya çalışılıyor. Bir de böyle bir altyapı çalışması da var aslında yukarı tarafta.
Evet.
Tamam, İstanbul özellikle üretim ve benzeri şeyler de büyük ama artık İzmir sadece bir e, turizm ya da bir gıda şehri değil, aynı zamanda bir bilişim şehri olmaya çalışılıyor ve biz bunu da böyle bir hedef varken bence hep beraber başarmak zorundayız. Bir de son bir şey daha söyleyeceğim.
Tabii. Buyurun.
Bu ikinci katılım dediğim gibi birincisinde o konuyu atlamışım. Ee, bahsettiğiniz şeyler önemli. Başardık bazı şeyleri ama bu bir takımla olur. O yüzden e, firmamdaki bütün takım arkadaşlarımı da buradan özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Evet, biz de buradan Kent Radyo İzmir e, ailesi olarak hepsine e, tebriklerimizi iletiyoruz sizin aracınızla.
Teşekkürler.
Başarının devamını diliyoruz. Evet e, sevgili dinleyiciler, bu hafta da e, Bilişim Gündemi programının sonuna geldik. Yayın sorumlusu Adnan Yıldırım, teknik yönetmen Sebahattin Sevinç ve ben Mustafa Özhan Kalaç. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Haftaya yeni bir Bilişim Gündemi'nde buluşmak üzere. Hoşça kalın.